Orta Asya Türkleri görüntü olarak neden bize benzemezler? Orta Asya Türklerinin göz yapılarının çekik olması, tarih boyunca yaşadıkları çevresel koşullar, genetik miras ve evrimsel adaptasyonlarla ilişkilidir. Bu durumun kökenleri, insan biyolojisinin çevreye uyum sağlama kapasitesinde yatmaktadır. Orta Asya, genellikle zorlu iklim koşullarıyla tanınan bir bölgedir. Sert kışlar, rüzgarlı bozkırlar, kum fırtınaları ve karla kaplı alanlar, burada yaşayan insanların fiziksel özelliklerini etkileyen önemli faktörlerdir. Çekik göz yapısı olarak adlandırılan epikantus katlantısı, gözleri soğuk hava, rüzgar ve parlak ışık yansımalarından koruyan bir özellik olarak evrimleşmiştir. Örneğin, karla kaplı alanlarda güneş ışığının yansıması gözlere zarar verebilirken, dar bir göz yapısı bu etkiyi azaltabilir. Bu fiziksel özellikler yalnızca çevresel etkilerle değil, aynı zamanda genetik faktörlerle de ilişkilidir. Orta Asya halkları özellikle Altay, Sibirya ve Moğolistan gibi bölgelerden gelen genetik mirasa sahiptir. Bu bölgelerde yaşayan insanlar tarih boyunca birbiriyle genetik alışverişte bulunmuş ve benzer fiziksel özellikler geliştirmiştir. Türk halklarının çekik göz yapısı da bu geniş genetik havuzun bir parçasıdır. Ayrıca bu özellikler estetik ya da kültürel anlamda da önem taşır. Türk mitolojisi ve sanatında göz yapısı çeşitli özelliklerle idealize edilmiştir. Ancak bu durumun temel nedeni evrimsel uyum süreci ve genetik mirastır. Dolayısıyla çekik göz yapısı hem biyolojik hem de kültürel bir gerçeklik olarak Orta Asya Türklerinin kimliğinin bir parçasıdır. Peki görünüm olarak neden Orta Asya Türklerine benzemiyoruz? Anadolu Türklerinin Orta Asya Türklerine görünüş olarak benzememesinin ardında tarihsel göçler, genetik karışım, çevresel uyum ve kültürel etkileşimler gibi bir dizi faktör bulunmaktadır. Bu farklılığın temel nedenlerini anlamak için öncelikle Türklerin Anadolu'ya geliş sürecine bakmak gerekir. 11. yüzyıldan itibaren Selçuklu Türklerinin liderliğinde gerçekleşen göçlerle Türkler Anadolu'ya yerleşmeye başladı. Ancak bu göçler sırasında Türk nüfusu Anadolu'da zaten yaşayan ve sayıca üstün olan yerel halklarla karşılaştı. Bu halklar arasında Yunanlılar, Ermeniler, Süryaniler ve diğer eski Anadolu medeniyetlerinin torunları bulunuyordu. Türkler bu yeni coğrafyada yerel halklarla evlilikler yaptı ve gen havuzları birbirine karıştı.
Dolayısıyla Anadolu Türklerinin genetik yapısında Orta Asya kökeninin yanı sıra yerel halklardan gelen genetik unsurlar da yer aldı. Modern genetik çalışmalar, Anadolu Türklerinin genetik yapısının yalnızca %10-50 kadarının Orta Asya kökenli olduğunu, geri kalan kısmının ise Anadolu'nun yerel halklarından ve Balkanlar, Orta Doğu gibi çevre bölgelerden geldiğini göstermektedir. Orta Asya'da Türklerin Moğollarla yoğun bir genetik ve kültürel etkileşimi oldu. Bu etkileşim, çekik göz gibi bazı fiziksel özelliklerin Orta Asya Türklerinde yaygınlaşmasına neden oldu. Ancak Anadolu Türklerinde bu etki yerel halklarla karışma nedeniyle zamanla azaldı. Türklerin Anadolu'ya yerleşmesi sırasında halk hikayelerinde Orta Asya'dan gelen insanların sarı saçlı ve mavi gözlü olduğu bile anlatılır. Bu anlatıma en çok uyan Türk topluluğu ise Kıpçaklardır. Ancak bu argüman şimdiye kadar bizlere kesin bir ifade sunmaz. Gerçekte Orta Asya Türkleri genetik olarak daha çok Asyalı özellikler taşırdı. Ancak yıllar içinde yerel halk evlilikleriyle Anadolu Türk fenotipiyle Orta Asyalı Türk fenotipi benzerlik göstermemeye başladı. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımız açıklama kısmındadır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.